Merhabalar, bugün size his şallarımızın kumaşını yakından göstereceğim. Çok sevilen şalımızın kumaşı ne kadar ince, iç gösteriyor mu? Çok merak edilen sorular var. Şimdi tek katta bu şekilde biraz daha iç gösteriyor, evet. Ama zaten biz bu ürünün kullanımını çift kat olarak tavsiye ediyoruz size. Çift kat kullanımda iç gösterme gibi sorunlar yaşanmıyor. Yumuşacık, pamuklu, çok güzel bir kumaşı var. Hafif. Günlük yaşantınızda, özel günlerde birçok kombinize aynı anda uyum sağlar, dökümlü durur. Ben diğer renklerini de size açarak göstereyim. Bej rengimiz, soft turuncu, sıcak kahverengimiz. Yeşillerin isimlerini Merve daha iyi biliyor. Merve, bu hangi renkti?
Koyu fıstık yeşili,
Evet, şunu da senden alalım.
kına yeşili, çam yeşili.
Evet, renklerimiz bu şekilde. Sitemizde şu an sanırım kırk altı kırk yedi renk civarında renk ile satışı devam ediyor. Güncel renkler için sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın.